Kösedağ Savaşı. Şimdi Moğollar dedik ki Moğollar gözünü Anadolu'yu fethedikler değil mi arkadaşlar? Moğollar ne yapıyor arkadaşlar? Doğudan geliyorlar. Şimdi Moğol hükümdarı e, ölünce yeni geçen yeni Moğol hükümdarı Baycu Noyan'ı görevlendiriyor. Baycu Noyan büyük bir Moğol komutanı. Moğol komutanı Baycu Noyan Moğol hükümdarı tarafından ne için görevlendiriliyor? Moğol e, komutanı Baycu Noyan Anadolu fethi için görevlendiriliyor. Baycu Noyan gözünü önce Erzurum'a, bakın hemen Erzurum var, gördük mü? Erzurum'a dikiyor. Geliyor Erzurum'u fethetmeye çalışıyor. Alaaddin Keykubat öngörülü bir e, sultan olarak Erzurum kalesini güçlendirmiş, erzaklar, erzaklarını, silahını, savunmasını güçlendirmişti. Çünkü doğudan bir Moğol tehlikesi gelecekti. Erzurum, Sivas ve Konya'nın savunmaları gerekiyordu. Bu yüzden bu Erzurum, Sivas, Konya hattının ilk cephesi olan Erzurum'u güçlendirmişti. Ama ikinci Gıyasettin Keyhüsrev babası gibi değil. Babasının o yönetim becerilerine, kabiliyetine, yeteneklerine, düşünce anlayışına sahip değil. Bu yüzden bu Erzurum savunmasının önemini pek idrak edememiş arkadaşlar. Şimdi Baycu Noyan komutasındaki Moğollar geliyorlar, Erzurum'u alıyorlar, orayı yakıp yıkıyorlar. Daha sonra arkadaşlar bin iki yüz kırk ikide oluyor bu olay. bin iki yüz kırk üçte gözünü Sivas'a çeviriyor. Sivas'ın önlerine kadar gelecekler Moğollar. İkinci Gıyasettin Keyhüsrev ne yapacak? İkinci Gıyasettin Keyhüsrev arkadaşlar kendine bağlı bazı kaynaklarda yetmiş bin, bazı kaynaklarda elli bin, bazı kaynaklarda yüz bin deniyor. Tam olarak sayısını bilmiyoruz. Kendine bağlı bir birlik oluşturacaktır. Türkmenlerden, işte çeşitli buradaki Gürcüler ya da çeşitli askerlerden ve tabii ki anahat Selçuklu askerlerinden ve bin iki yüz kırk üç yılında efendim
Hocam, bu Bağcı'nın Diriliş Ertuğrul diye bir dizi vardı. O, orada oynayan ama orada oynayan yani onu ses onu şey yapan mı?
ya o Diriliş Ertuğrul tamamen kurgu, zaten filmin başında ne diyor? Dizinin başında tarihten esinlenerek kurgulanmıştır deniyor. Orada bükemediğimiz eli diziyle döveriz hesabı yaptık. Normalde Baycu Noyan çok kudretli, büyük, güçlü bir hükümdardır. Elanza'da gelmiş de Ertuğrul'a rastlamış da Ertuğrul'u esir almış da falan. Onlar tamamen dizinin kurgusu. O diziye göre düşünmeyin. O dizi bir hayal ürünü. Yani yüzde doksan beşi doksan dokuzu hayal ürünü. Gerçekte Baycu Noyan, o dizideki Baycu Noyan uydurmasyon. Gerçekte Baycu Noyan Moğolların en büyük komutanlarından biri. Selçuklulara çok büyük bir darbe vuruyor. Nerede vuruyor? Kösedağ'da. Şimdi onu anlatıyoruz. Gerçek Baycu Noyan'ı. Dizideki çakma Baycu Noyan'ı değil, tamam mı? Şimdi Baycu Noyan ne yapıyor? Sivas önlerine geliyor. Şurada gördüğümüz Kösedağ vardır.
Sivas'ın Zara ile Suşehirleri arasında. Bu Kösedağ'da arkadaşlar bin iki yüz kırk üç yılında büyük bir savaş yapılacak. Hani bir önceki derste size anlatmıştım ya. Neyi anlatmıştım arkadaşlar? Miryokefalon'da. Miryokefalon'da ikinci Kılıç Arslan Miryokefalon Vadisi'nde Bizans'ı tuzağa düşürüp imha etmişti değil mi arkadaşlar? Aynı şeyi bu sefer Baycu Noyan bize yapıyor. Kösedağ'ın bu vadili kısımlarında pusu kuruyor. Bizim Gıyasettin Keyhüsrev toy ve beceriksiz olduğu için bu vadiye dalayım diyor. Halbuki yanındaki komutana uyarıyorlar. Önlem alalım, bir öncü birlik yollayalım, bak böyle girmeyelim diye. İkinci Gıyasettin Keyhüsrev bu sırada daha çok genç. yirmili yaşların başında toy, biraz da yetenekleri de zayıf, askeri yetenekleri. E, ne yapıyor? Bu vadiye, Kösedağ Vadisi'ne, dağın arasındaki vadiye dalıveriyor. Tabi Baycu Noyan önceden gelmiş bu dağın e, sarp yerlerine askerlerini mevzilendirmiş. Moğolların ve Türklerin meşhur bir taktiği vardır. Kurt kapanı değil mi? Geri çekiliyormuş ayağına, pusuya düşürme. Baycu Noyan'ın birlikleri bizim Selçuklu birliklerini görünce saldırıyorlar. Bizim Selçuklular da karşılık verince yenilmiş ayağı yapıyorlar. Geri çekilmeye başlıyorlar. Tuzak geri getirecekler. Bizim Selçukluları sıkıştıracakları ve imha edecekleri, kapana alacakları yere doğru çekiliyorlar. Aslında bu Türklerin de uyguladığı ve Moğolların uyguladığı meşhur taktik, taktiktir ki Türkler bunu çok iyi bilirler normalde. Değil mi? Daha mesela Selçuklu Sultanı ikinci Kılıç Arslan bunu uyguladı. Ee, yine Büyük Selçuklu Sultanı Alparslan bunu Malazgirt'te uyguladı. Bunu biz çok iyi bilmemize rağmen bu tuzağa düşüyoruz. Niye? İkinci Gıyasettin Keyhüsrev'in yetersizliği nedeniyle. Şimdi bizimkiler zannediyor ki o Moğollar yenildi kaçıyor. Halbuki bu önce tuzak birlik. Kasıtlı çekiliyor. Hemen ikinci Gıyasettin Keyhüsrev'e haber yollanıyor. Moğollar yenildi, çekiliyorlar diye. E bizim Gıyasettin de seviniyor. O diyor tamam hepimiz girelim diyor. E doğru bizimkiler nereye gidiyorlar arkadaşlar? Bizim orduyu alıyorlar Moğolların kurt kapanına, yani tuzağına doğru ilerletiyorlar. Moğollar bizimkileri sıkıştırıyorlar ve ok atışlarıyla bizim orduyu çevirerek imha ediyorlar. İkinci Gıyasettin Keyhüsrev kaçarak canını zor kurtarıyor arkadaşlar. Yani kısacası ne olmuş arkadaşlar? Ee, çok iyi bildiğimiz bir taktik olan kurt kapanı taktiğinde bizi çok e, kötü bir şekilde ne yapmış arkadaşlar? Yenmişler değil mi? Şimdi bin iki yüz kırk üç Kösedağ Savaşı neye yol açtı arkadaşlar? bin iki yüz kırk üç Kösedağ Savaşı Selçukluların büyük bir bozguna uğramasına yol açtı arkadaşlar. Bu büyük bozgunun sonucunda arkadaşlar ne yapacağız? Çok büyük darbe aldığımız için artık Selçuklular bir daha belini doğrultamayacak.
Önce şu gördüğümüz Babai isyanı, Babailerin çıkardığı dini isyan, Türkmen isyanı, ardından gelen bu Kösedağ Savaşı yenilgisi Selçukluların gücünü tamamen kıracaktır. Sultan hatta eşi ve çocukları bile Moğollara esir düşecektir kaçmaya çalışırken Sultan e, Moğollara barış teklif edecektir. Moğollara tabi bir devlet olacağız. Bundan sonra Moğol kontrolüne gireceğiz. Baycu Noyan'la yaptığımız anlaşmayla biz artık ne oluyoruz arkadaşlar? Baycu Noyan'la yapmış olduğumuz anlaşmayla Moğollara maalesef tabi bir devlet haline geliyoruz arkadaşlar. Sonra sultanın sonu ne olmuş arkadaşlar? Sultan arkadaşlar ne yapmış? Sultan inzivaya çekilmiş. Yönetimi demiş ki ben bu işi galiba yapamayacağım. Zaten morali bozulmuş, ailesi gitmiş falan filan, esir düşmüş, büyük yenilgi almış, her şey kötüye gidiyor, morali bozulmuş. Önce Konya'ya gelmiş, ardından Alanya'ya gitmiş. Dedikodulara göre Alanya'da içki içerken, yani kendini çok aşırı alkole vermiş, içki içerken bunlar tabii dedikodu ne kadar doğru bilemiyoruz. Ve de şey yaparken ne derler, vahşi hayvanlar besliyormuş kendisi. Vahşi hayvanları beslerken o vahşi hayvanların saldırısı sonucunda öldüğü söyleniyor. Ne kadar doğru bilemiyoruz. Bunlar rivayet. Ne bunlar arkadaşlar? Rivayet. Yönetimi e, Veziri Şemsettin İsfahani'ye bırakmış. Demiş Şemset, Şemsettin İsfahani sen bu şeyi yönet. Ne derler? Ülkeyi yönet. Ben demiş Alanya'da inzivaya çekiliyorum demiş. Ondan sonra da dedikodulara göre, rivayete göre arkadaşlar burada e, vahşi, beslediği vahşi hayvanların ısırması sonucu ölmüş. Öldüğünde de daha yirmi beş yaşındaymış. Kaç yaşındaymış öldüğünde? yirmi beş. bin iki yüz kırk üçte Kösedağ yenilgisi olmuştu. bin iki yüz kırk altıda da Sultan ikinci. Gıyasettin Keyhüsrev ölüyor. Yerine de oğlu geçiyor arkadaşlar. Şimdi Kösedağ Savaşı'nın önemi nedir? Kösedağ Savaşı arkadaşlar Anadolu Selçuklu Devleti'nin tüm gücünü kırdı. Anadolu Selçuklu Devleti'ni yıkılma sürecine soktu ve arkadaşlar Anadolu Selçuklu Devleti yıkılana kadar Moğolların egemenliğine giren, Moğolların baskısına, Moğolların hakimiyetine giren, Moğollara tabi, Moğollara vergi veren, Moğol zulmü altında kalan bir devlete dönüştü arkadaşlar. Maalesef bin iki yüz kırk üç Kösedağ Savaşı ne olmuş? Anadolu Selçuklular için çok kötü olmuş. Tekrar edelim. Hemen dersi toparlayalım. Kösedağ Savaşı kimler arasında olmuş?
Anadolu Selçuklular ile Moğollar arasında olmuş. Hükümdarlar Anadolu Selçuklu Sultanı ikinci. Gıyasettin Keyhüsrev, Moğol komutanı Baycu Noyan. Kim kazanmış? bin iki yüz kırk üçte Sivas'ın e, Kösedağ e, Dağı'nda yapılan bu savaşta Moğollar çok büyük bir zafer kazanmış. Bizim aslında çok iyi bildiğimiz bir taktiği uygulayarak, kapana sıkıştırma taktiğini uygulayarak bizim orduyu imha etmişler arkadaşlar. Sonuç ne? Selçuklu Devleti'nin gücü kırılmış. Selçuklu Devleti artık e, ne olmuş arkadaşlar? Moğollara tabi, yıkılma sürecine giren, e, Moğollara vergi veren, e, karışık bir döneme girmiş arkadaşlar. E, Selçuklu Devleti için sonun başlangıcı olmuş arkadaşlar. Sonun başlangıcı diyebiliriz Kösedağ Savaşı için.